Evet, biz de gün boyunca meclisten 15 Temmuz'un o kara gecenin 7. yıl dönümünde konuklarımızla birlikte değerlendirmelerde bulunacağız. Meclis özel yayınından iyi günler dileyelim. Bugün aslında mecliste de çeşitli anma etkinliklerinin düzenleneceğini söyleyelim. Saat 12'de sergi salonunda, yani o gece yaşananları fotoğraflarıyla anlatan bir etkinlik düzenlenecek. Sergi salonunda bir etkinlik var ve sonrasında da saat 14.30'da buradaki 15 Temmuz anıtında, meclisteki 15 Temmuz anıtında bir tören düzenlenecek. Meclis Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'un da o törende konuşmasını bekliyoruz. Biz de gün boyunca o geceyi yaşayanlarla, canlı tanıklarıyla birlikte değerlendirmelerde bulunacağız. Tabii FETÖ'cülerin o kalkışma gecesi hedef aldığı noktalardan biri de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ydi. Artık millet iradesini hedef aldıkları için gözleri dönmüş bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bombaladılar. Siyasiler genel kuruldaydı o arada ve gerçekten tüm dünyaya örnek olacak bir görüntü sergilendi ve o gecenin kahramanlarından biri diyebiliriz aslında, yaşayan tanıklarından biri AK Parti milletvekiliydi o dönemde Sayın Necdet Ünüvar, Ankara Üniversitesi Rektörü. Hoş geldiniz yayınımıza.
Bey.
O görüntüleri hatırlıyoruz. O görüntüler hafızamızdan çıkması elbette mümkün değil. Siz de genel kuruldaydınız. O bomba seslerinin genel kurulda yankılandığı dakikalarda, anlarda hep birlikte demokrasiye sahip çıktınız. FETÖ'cülerin amacı neydi? Neyi hedeflediler? Bize anlatır mısınız?
Tabii üzerinden 7 yıl geçti ama 7 yıl geçmesine rağmen millet hafızasında hala çok tazeliğini koruyor. Türkiye çok darbeler geçirdi. 60, 71 darbesi, 80 darbesi, 97'deki postmodern 28 Şubat darbesi. Ama hiçbirisi 15 Temmuz darbesi, kanlı darbe girişimi kadar kanlı değildi. Çünkü hakikaten darbelerin bir ritüeli vardır. Eski darbelerde radyo, daha sonra televizyonlar işgal edilir, daha sonra işte el koydu denir, işte hükümet, iktidar değişir, sonra askeri idare devam ederdi. Ama 15 Temmuz'da gerçekten çok farklı bir hadise. Sizin de ifade ettiğiniz gibi pek çok noktada milleti ve ülkemizi işgal girişimiydi. Aslında 15 Temmuz daha sonraki süreçte yapılan birçok değerlendirme oldu. Uluslararası, ulusal birçok değerlendirme oldu ve o değerlendirme ortak noktası bunun bir darbe girişiminden ziyade bir işgal girişimi olduğuydu. Yani topyekün ülkeyi işgal etme girişimi olduğu ve çok kanlı bir girişim olduğu da açık.
Tabii o gün aslında 15 Temmuz gününe gittiğimiz zaman 2016 15 Temmuz tam bu saatlerde milletvekilleri adına söyleyeyim, uzun ve yorucu bir günün bitiminde 14 Temmuz 15 bağlayan gece meclis saat 2.30 civarında kapandı. O gün de insanlar artık memleketlerine doğru gitmeye hazırlanıyordu. Bir kısmı burada kalmıştı, bir kısmı memleketine doğru yola çıktı.
Perşembeyi Cuma'ya bağlayan geceden bahsediyoruz.
Perşembeyi Cuma'ya, tabii.
14 Temmuz'u 15'e bağlayan.
14 Temmuz 15 Temmuz'a var. Hatta o gece hatırlarsanız Fransa'da Nice'de bir kamyon kalabalığın içine daldı ve 100 kadar insanı katletmişti. Biz de böyle bir vahşet olur mu falan diye kendi aramızda konuşuyorduk. Yani milletvekili olarak mecliste. Ve ne hazin bir tesadüftür ki tam bir gün sonra o kamyonun Fransa'daki insanları, masum insanları ezmesinin üzerinden daha bir gün geçmişti ki buradaki üzerinde askeri üniformalarla giymiş hainler o tanklarla insanların araçlarını, insanların bedenlerini ezdiler, katlettiler. Tabii geçmişe bakınca onun acı hatırası birçok yerde canlanıyor. Yani külliyede ayrı canlanıyor. Özel Harekat Dairesi'ndeki orada 52 tane vatan evladı hunharca katledildi. Yani metrelerce oyuğun oluştuğu bombalar atıldı. Marmaris'te Cumhurbaşkanımızın kaldığı otele tam 50 bin kurşunla saldırdılar. Genelkurmay Kavşağı'nda insanların ki meclise o gece gelirken üzerimizden vızır vızır kurşun yağıyordu. Vatandaşın, masum insanların üzerine silah atan hainler vardı. Yani gafiller vardı gerçekten. Şimdi geriye baktığımız zaman esasında onun acı hatıralarını anıyoruz. 15 Temmuz gerçekten bu milletin hafızasından asla ve kat'a çıkmayacak bir darbe girişimiydi. Birçok darbe oldu Erdinç Bey. 60 darbesi, 71 darbesi falan. Ondan kısa bir zaman sonra tekrar millet iradesi, benim iradem hiç kimse ipotek koyamaz diye yine meclise kendi seçtiği insanları gönderdi. Ama 15 Temmuz'daki girişimden sonra vatandaşın hafızası uzunca bir süre canlılığını koruyor gerçekten. Bu da dramın ve o gün yaşananların ne kadar önemli, ne kadar acı, ne kadar dramatik olduğunu da gösteren çok acı bir tecrübe gerçekten. Allah bir daha bu millete böyle bir günü, öyle bir geceyi yaşatmasın. İşin tabii.
Konuşmaya devam edeceğiz ama bir son dakikamız var, isterseniz onu aktarayım. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gönderdiği bir mektup var. 15 Temmuz'la ilgili hemen aktarmak isterim ben. Türkiye'de 15 Temmuz olaylarının 7. yıl dönümünde darbe girişimini önlemek için hayatını feda eden aziz şehitlerimizi saygı ve rahmetle anıyoruz ifadesini kullandığı mektupta. Türkiye Cumhuriyeti'ne yöneltilen bu hain plan ülkenizin tarihinde çetin bir imtihan olmuştur. Bu imtihandan Cihandan alnı ve yüzü açık olarak çıkan Türkiye halkı iradesinin yılmazlığını, kararlılığını, devlete ve demokrasiye bağlılığını bir kez daha tüm dünyaya açıkça göstermiştir. O zor günde omuz omuza duran Türk milleti ve devletinin azmi sayesinde şehitlerimizin kanları ve canları pahasına elde edilen bu zafer, halkınızın eşsiz mücadele ruhunu ve yenilmezliğini teyit etmiş, anavatan sevgileri, dayanışma ve milli birliğin sembolü olarak kurulan Demokrasi ve Milli Birlik Günü, Türk devlet tarihinde büyük bir onur günü olarak kalacaktır ifadesini kullanıyor. Hiç şüphesiz gerçek kahramanlık destanının yazıldığı o gün size olan büyük inanç ve güvenin açık bir tezahürü olarak kardeş Türk halkı etrafınızda toplanarak çağrınıza hemen hemen icabet ederek ülkemizi büyük trajedilerden kurtarmıştır. Hain niyetlere karşı aşılmaz bir kalkan olmuştur ifadesini kullanıyor. Sayın Cumhurbaşkanım, kardeş Türkiye halkına sağlık, çalışmalarınızda başarılar, huzur ve esenlikler dilerim diyor. Son paragrafı da aktaralım. En büyük varlığımız olan sarsılmaz Azerbaycan-Türkiye kardeşliğinin, birlik ve beraberliğinin korunması ve gelecek nesillere armağan edilmesi adına stratejik ittifakımızı kapsamlı bir şekilde geliştirerek ve güçlendirerek ortak çabalarımızı istikrarlı bir şekilde sürdüreceğimize eminim diyor Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'a gönderdiği mektubun detayları böyleydi.
Evet.
15 Temmuz yaşandı. Siz umarım gelecek kuşaklar böyle bir şey yaşamaz ama bu yaşanılanlar da hafızalardaki yerini korumalı demiştiniz. Şimdi yayın öncesinde konuştuk, biraz inceleme fırsatı bulduk. Sayın Milletvekilimizin, Sayın Necdet Ünüvar'ın işte bu belgeyi diyelim Türkiye'ye armağan ettiğini söyleyelim. Gazi Meclis'te o gün, o gece neler yaşandı kitabı. İçerisinde o gün yaşanılan her şey var. Değil mi efendim?
Evet, evet. Mecliste yaşanan her şey var.
Her şey var.
Ve bizzat direkt
Bombalanma anı var. Biraz aktaralım isterseniz.
tanıklarının ifadelerle var.
Biraz
Cumhurbaşkanımız özel bir ön söz yazdı bu kitaba. Gerçekten teşekkür ediyorum.
girişinde
Bu 15 Temmuz darbe girişimine karşı millet iradesinin gerçekten öncü lideriydi Cumhurbaşkanımız.
o gece WhatsApp yazışmaları var.
WhatsApp yazışmaları vardı. O gün bizim aramızda yaptığımız yazışmalar vardı. Aileleriyle meclise gelen milletvekillerimiz vardı. Balkondaki milletvekillerimiz ve onların yakınları, çocukları. Bakın bunlar Selva Çam'ın, Ankara milletvekilimizin iki oğlu o gün şeydeydi, gerideydi.
Yani sadece siyasiler değil, aileleri de.
Tabii aileler de oradaydı. Herkes oradaydı gerçekten. Burada rahmetli olan milletvekilimiz Abdülkadir Yüksel beyefendi, Gaziantep milletvekili, gazeteciler vardı. Ve o gün tabii hain darbe girişiminde bu basın, tabii ertesi günü, tabii ertesi sabah saatleri, sabah öğlen saatleri oradan darbenin izleri aslında.
Bu ertesi günü tabii bu. Evet.
Yani şu yaşadığımız, bakın bu meclis Şeyler, kabul salonu. Şuradaki ziyaretçi kabul salonunun hali. Ben tabii o gün sabah 7 civarında şeye çıktığım zaman bu da meclisin binaların üst kısmı.
Atılan bombaların etkisini izleyicilerimiz de görebiliyordur herhalde.
Şurası sembol ana binanın evet orası tabii orası ölümsüz hale geldi.
Evet, o an, o nokta şu anda koruma altında ve unutulmaması için de
Evet. Ölümsüz hale geldi. Gerçekten son derece önemli. Şimdi burada meclisle ilgili Erdinç Bey şunu söyleyeyim. Bu kitabı yazarken tabii 15 Temmuz'dan hemen 15 gün sonra falan başladım ben. Milletvekilleri gittim. O gün 107 milletvekili olduğunda kayıt altına aldık. Meclis Başkanımız Sayın İsmail Kahraman'dan izin aldım. AK Parti, CHP ve MHP Grup Başkan Vekilleriyle konuştum. Dedim ki böyle bir kitap yazacağım. Çok iyi olur dediler. Ve röportajı verdiler. O ara ben tabii kitabın hazırlık aşamasında bir Londra'da Türkiye'de bir televizyon, Türk televizyonu temsilcisi olan bir gazeteci geldi. Hocam ne yapıyorsun dedi. Dedim böyle bir kitap yazıyorum. Bana dedi ki biliyor musun dedi, İngiltere'de bir tekerleme vardır. Remember, remember 5th November diye. Yani hatırla hatırla 5 Kasım'ı hatırla diye. Bu nedir dedim. Bu dedi İngiltere'de teröristlerin işte Avam Kamarası'nın altına konulan bomba ve bomba patlamadan polislerin ondan sonra onu yakalamış ve sonra dedi onu dedi İngilizler böyle bir tekerleme hale getirmiş. Remember, remember 5th November diye.
akıllarda kalması için
Akıllarda kalması için. Dedim yeni mi oldu bu hadise? 1606 yılında oldu dedi. Bakınız patlamamış bir bombayı tam 4-5 asırdır İngilizler böyle kullanıyor.
yüzyıllar önce
Dolayısıyla meclisler daima bütün ülkelerde millet iradesinin tecelligahıdır. Ve meclis binaları savaşlarda bile bombalanmaz. Ve o gün gerçekten 3 tane bomba geldi. Hatırlayınız, darbe girişimi aslında gece 3'te olacaktı. İşte o zamanki MİT Başkanı Sayın Hakan Fidan, o zamanki Genelkurmay Başkanı Sayın Hulusi Akar'ı ziyaret ediyor. 18 saatlerinde paniğe kapılıyorlar, erken alıyorlar saat 8 civarında.
kara havacılığa yapılan bir ziyaret var.
Tabii ziyaretten sonra, ondan sonra tabii bizler de milletvekili olarak mecliste toplandık. Mecliste toplanınca bu sefer baktılar ki milletvekilleri meclisten yayın yapıyorlar. Periskopla, işte sosyal medya aracılığıyla veya amatör kameralarla yayın yapıyorlar. Önce bu meclis bahçesine bir bomba atıldı. İlk 2.32'de. Daha sonra bizler kararlılığımızı devam ettirince önce bu Sayın Başbakanımızın odası, Sayın Binali Yıldırım'ın odasının olduğu çerçeveden tam taammüden genel kurul salonu kastedilerek oraya bir bomba atıldı. Sonra tabii nokta atışı, yani küçük milimetrik, tabii ki milimetrik sapma olmasa aslında olacak.
Yani nokta atışı, belirli bir hedef yani.
Ve orada tesis konuşmalarında burası diyor bir yerleşim yeri diyor. Emin misin? Eminim. Burası meclise benziyor. Emin misin? Eminim. At diyor oraya filan. Tabii o şeylerde, o saatlerde muhtemelen panikten filan böyle milimetrik sapmalarla, yani böyle belki bir 20 metre filan şeyin genel kurulun üzerine düşse şu anda bizler o günü yaşayan ama hayatını kaybetmiş insanlar olarak anılacaktık. Ama Allah bizi korudu. Daha sonra 3. bomba yaklaşık 20 dakika sonra filan AK Parti ile CHP grubunun olduğu açıdan yine genel kurul salonuna doğru atılıyor. Dolayısıyla meclis 3 defa o gün bombalı saldırıya uğradı. Ama şunu söyleyeyim Erdinç Bey, o gün gerçekten milletin kalbinden korku silinmişti. Televizyonlar canlı yayın yapıyor. Saat işte 2.30-3 civarında falan hanım aradı beni, 3.30 civarında. Nasılsın? İyiyim dedim. Şarjımızı da tabii dikkatli kullanmamız gerekiyor. Ben bir an evvel kapatmasını istiyorum. Dedi ki ya bombalar atılıyor falan, farkında mısın? Dedim valla ses geliyor. Yani kuvvetli bombalamalar olduğunu biliyorum ama dedim ne olduğumuzu bilmiyorum. Biz o zaman genel kurul çünkü müthiş bir toz bulutu haline geldi. Biz orayı terk etmek istemiyoruz ama aşağı inmek zorunda kaldık ama aşağıdan yayın yapıyoruz. Siz dedi herhalde farkında değilsiniz. Sizin üzerine bombalar yağıyor. Meğerse canlı yayında aynen o Körfez Savaşı'nda Irak halkının üzerine atılan bombalar gibi bizim üzerimize bombalar atılıyormuş. Biz tabii o anda görüntüyü bilemiyoruz. Televizyonları falan da seyredemiyoruz. Hakikaten meclis binaları daima korunmuş, kollanmış binalardır. Çünkü millet iradesinin yansıdığı en üst makamdır. Ama o en üst makama dahi hunharca bomba atmaktan çekinmeyen bir güruh vardı. Ama Allah'a şükür onlar başarılı olamadılar. Yüzyıllar sonra yine bunlar hatırlanacaktır. O yüzden bu kitabı tabii orada yaşayan kahramanlara yaşadığı için ve de bu kitabın yazılmasına destek verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Meclis Başkanımız İsmail Kahraman'a, o gün orada bulunan AK Parti, CHP, MHP'den milletvekili arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Onların iradesi olmasaydı, yani biz burayı terk etseydik muhtemelen halk da sokakları terk ederdi. Yani ama işin başı Cumhurbaşkanımızın ben milletim neredeyse oradayım ifadesiydi. Gece saat 0.24'te Gazeteci Hande Fırat'a verdiği açıklamada ben şimdi halkımın yanındayım, ben halkım sokaklarda, ben de onların yanındayım dedi. O orada olmasaydı halk sokakta olmazdı, milletvekilleri de mecliste olmazdı. Dolayısıyla zincirleme bir cesaret timsali bir geceydi gerçekten 15 Temmuz.
Biz hep 15 Temmuz'u konuşurken elbette çok önemli, çok kritik verilen mücadele, şehitlerimiz var. 250'nin üzerinde, Allah rahmet eylesin, ruhları şad olsun, gazilerimiz var.
Allah rahmet eylesin.
Ama bir uçurumun kenarından, bir felaketin eşiğinden döndük.
Evet.
Peki ya dönülmeseydi?
Dönülmeseydi bugün başka şeyleri konuşuyorduk. Yani şurada bizim yerimizde başkaları olurdu ve muhtemeldir ki bizim dalgalanan bayrağımız yerine başka bayraklar dalgalanabilirdi. Yani hakikaten bunun dünyada yaşanmış örnekleri var. Yani bizim coğrafyamızda da maalesef işbirlikçilerle hareket edenlerin ülkesini getirdiği nokta açık. Ama çok şükür ki burada o gün milletvekilleri, Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız, halkımız, medyamız gerçekten müthiş bir vatanseverlik gösterdi. O olağanüstü bir geceydi. Yani o geceyi tabii şey anlamda başlangıcı çok karanlık ama sabahı çok aydınlık bir geceydi. Ama aydınlatan şey milletin birlik ve beraberliğiydi. Yani bu şeyden çıkarttığımız ders, o tabii biz o şu andaki o kahramanlık hikayelerini büyük bir gururla anlatıyoruz ama bir daha yaşamak ister misiniz deseniz ben bir daha yaşamak istemem. Allah bir daha bize böyle bir geceyi asla yaşatmasın. Yani o gece hakikaten ama şunu da söyleyeyim. Hatırlayın o şeyden sonra 15 Temmuz'dan sonra Latin Amerika ülkelerinde birkaç yerde şey oldu, darbe girişimi oldu. Bizim Türklerden neyimiz eksik diye insanlar sokağa çıktılar ve hakikaten Türkiye yani 15 Temmuz'daki Türk halkının iradesi en azından Latin Amerika'daki iki ülkede bir sembol oldu ve bizler de Türkler gibi sokağa çıkıp darbeye karşı direnebiliriz dediler ve başardılar. Yani bundan da gurur duyuyoruz. Yani Türkiye demokrasi açısından hakikaten bir öncülük yapan kahraman, mümtaz bir millet oldu. Ne mutlu bize böyle bir milletin ferdi olduğumuz için.
Tabii orada şimdi yeni dönemde de hani Rusya'da böyle bir olay yaşanınca Türkiye'deki 15 Temmuz'da da karşılaştırma.
Evet, tabii o da hatırlanıyor da.
Hayır benzemiyor 15 Temmuz'a falandı çünkü orada vatandaşlar alana çıktılar, sahaya indiler gibi benzetmeler de yapılıyor.
<laughs> Tabii. Doğru.
Bu bizim için tabii ki bir gurur kaynağı.
Eyvallah.
Tabii yaşanan olay üzücü ama vatandaşlarımızın söz konusu vatansa gerisi teferruat ifadesini hayata geçirmeleri oldukça önemli. Sadece sivil vatandaşlar, siyasiler değil, gazeteciler de alandaydı. Tabii ki güvenlik güçlerimiz.
Tabii tabii. Ben onları hiç ayırt etmiyorum. Yani bir defa yani şu öndeydi bu gerideydi falan gibi söylemiyorum.
Evet.
Ben mesela 15 Temmuz'a kadar Tabii eski bir siyasetçi olarak gençler geleceğimizdir falan diyordum. Ben o günden sonra artık gençler geleceğimizdir demiyorum. Gençler aynı zamanda bugünümüzdür diyorum. <laughs> Yani o gün gerçekten sokaklardaki genç, yaşlı, kadın, erkek herhangi bir ayrım yapmaksızın herkes sokaklardaydı ve herkes biz buradayız, bu memleketi asla teslim etmeyeceğiz düşüncesi vardı. Tabii şehitlerimiz oldu. Onlarla bir yandan gurur duyuyoruz, bir yandan hüzün duyuyoruz. Onların aileleri bugün çok buruk. Yani çok değişik hikayeler var. Adana'da bizim ikizlerimiz Oruç Ahmet ve Mehmet Oruç kardeşlerimiz var. Rahmetli Erol Olçok ve oğlu Abdullah Tayyip Olçok var. Yani bizim çok değerli kardeşimiz, arkadaşımız. Her birisinin ayrı ayrı hikayeleri var. Ve şu da var Erdinç Bey, ben şunu da gördüm. O gün bu kitabı yazarken ve de sahada dolaşırken çok demokrasi nöbetlerinde de her günümüz oradaydı. Yani 27 gün boyunca hep sokaktaydık. Ben tesadüfen şehit olana, tesadüfen gazi olana hiç rastlamadım. Yani ben buradan geçiyordum. Bir tane şarapnel parçası düştü, bir tane tank buradan geçti, ayağım ezildi falan diyen bir Allah'ın kuluna rastlamadım. Herkes bilinçli bir şekilde sahaya çıkmış. Ölürsem şehit, kalırsam gazi olacağım demiş.
Evdeki kıyafetleriyle insanların dışarı çıktığını gördük.
Yani evet. Evet, yani atletle, terlikle çıkanlar vardı.
Şortla, terlikle çıkan insanları gördük biz. Biz de alandaydık, evet.
Yani bardan çıkıp, yani burada şeyden, masadan kalkıp ya ben sokakta benim neyim eksik falan diyen insanlar vardı.
Evet.
Yani bu aslında milletin içindeki o büyük vatanperverliğin de işareti oldu. Yani kriz anları bir milletin ne kadar büyük olduğunu, kriz anları bir liderin ne kadar büyük olduğunu gösterir. Yani o gün hakikaten Cumhurbaşkanımızın büyük bir lider, milletin de çok büyük bir millet olduğunu gösteren çok önemli bir işaret oldu. 15 Temmuz böyle bir işareti de dikkat çekilmesi gereken bir gün.
Son olarak çok kısa bir değerlendirmenizi yine almak isterim.
Buyurun.
2016 yılı tabii kritik o dönem sonrasında aslında TSK içerisinde temizlik operasyonları da oldu. FETÖ'cülerin temizlenmesi ve Türkiye sınır dışı, sınır ötesi operasyonlarına hız verdi. Suriye'nin kuzeyindeki terör tehditlerini bertaraf etmek için ama en nihayetinde bu 15 Temmuz 2016'daki bu kalkışma Türkiye'ye yara da verdi.
Tabii.
Ekonomisine yara verdi.
Muhakkak, muhakkak.
Nedir Türkiye'ye zararları? Ne oldu?
Şöyle tabii bu zararlarını saymakla bitiremeyiz. Yani bir defa milletin içinde yani böyle şey gibi kendimize arkadaş gibi, kardeş gibi falan görülen bir takım insanların aslında içinde bir hainlik duygusu yaşattığını gördük. Yani insanların içindeki o güven duygusunu zedelemesi en önemli şeydi. Ama şunu söyleyeyim, belki o zararlarla ilgili hatırlayınız, 15 Temmuz'da hemen sonra özellikle hava kuvvetlerinde birçok Temizlik operasyonu yapıldı askeriye içerisinde ve dendi ki artık Türk Silahlı Kuvvetleri'nin uçakları kalkamaz dendi.
Uçakları.
Ama ondan bir ay sonra ya Münbiç ya Kuzey Suriye civarında Türkiye operasyon yaptı ve hakikaten çok başarılı operasyonlar yaptı. Dolayısıyla yani içimizdeki çürük elmaları temizlemek bizi belki birazcık başlangıçta zayıflatacak gibi söyleyenlere karşı bir cevap oldu. Aslında biz zayıflatmadı, biz daha da güçlü hale geldik ama şöyle bir şey var Erdinç Bey. Şüphesiz ekonomik anlamda, sosyal anlamda birçok şeylerimiz oldu, sıkıntılarımız oldu ama uzun vadede Türkiye'nin birlik, beraberliği ve aslında bu ülkenin göz bebeğimiz gibi korumamız gereken bir ülke olduğu gerçeğini bize hatırlatmış olması hasebiyle hakikaten bu birlik, beraberlik duygularını bizim pekiştirmemiz son derece önemliydi. Şüphesiz tabii yaralarımızı saracağız. 15 Temmuz'da ondan sonra ekonomiyle ilgili bir takım sıkıntılarımız oldu ama onlar da inşallah el birliğiyle aştık, daha da aşacağız diye umut ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
O gecenin canlı tanıklarından biriydiniz. Bu kazandırdığınız eser için de çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Gelecek kuşaklara o gün yaşananları, o gece, kara gecede yaşananları hatırlatmak anlamında çok değerli.
Sağ olun. Teşekkürler.
Kare kod uygulaması da var.
Evet.
Telefonunuzu okuttuğunuzda video olarak, görsel olarak da evet,
O günün canlı canlı tanıklarının belki amatör çekimleri ama o canlı tanıklarının şeyleri, o güne kaydettikleri, tarihe naklettikleri, torunlarımıza bırakacağımız en büyük miras.
kaydettikleri, evet, bir daha yaşamasınlar diye.
Bir daha yaşamasınlar diye, yani bu ülke neler geçirdi onu görsünler diye.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
İçişleri Bakanı Sayın Ali Yerlikaya'nın konuşması var. Bir etkinlikte konuşuyor. Anma etkinliğinde şimdi onu dinliyoruz. İçişleri Bakanı.
Başkanlığı Külliyesi.